Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet, değerli kardeşlerim, evimde beslemiş olduğum köpeğimin artığı olan su veya buna benzer eti yenmeyen yabani hayvanların, parçalayıcı olan, leşcil olan hayvanların artığı olan sularla abdest alınabilir mi? Boy abdesti alınabilir mi? Veya bu sular temizlikte kullanılabilir mi? Değerli kardeşlerim, köpeğin artığı salyasından dolayı ve etinin de yenmediğinden dolayı, eti yenmeyen bir hayvan olduğundan dolayı köpeğimizin artığı olan sular eğer az sular ise, az bir su ise bu su artık necis olan, yani pis olan su hükmündedir. Veya işte evimizde ayı besleyebiliriz. Ayı besleyen bir kardeşimiz varsa ayının da artığı yine parçalayıcı bir hayvan olduğu için, yırtıcı bir hayvan olduğu için artığı pistir. Buna benzer yine evinde aslan, kaplan, leopar türü vahşi bir hayvan besliyorsa, yırtıcı bir hayvan besliyorsa bir kardeşimiz, bu hayvanların da artığı pis hükmündedir. Bunun artığı olan sular hiçbir sebeple, hiçbir şekilde ne elbise temizliğinde, ne başka şeylerin temizliğinde, ne gusülde, ne de normal namaz abdestinde kullanılamaz. Ancak bu sular, bu hayvanların, saymış olduğumuz hayvanların artığı olan sular çok hükmünde olan su ise, yani bir akarsu ise bu su başka yönden rengini, kokusunu, tadını, akıcılığını, inceliğini kaybetmemiş ise bu sular da temiz hükmünde olduğu için bu hayvanların artığı da olsa bu sular kullanılabilir. Çok hükmünde olan sular. Eğer ki akarsu değil de bir havuz türü ise bu suyumuz en az 50 metrekare alana sahip olması gerekir. Yüzey kısmının 50 metrekare alana sahip olması gerekir. Bu da 7,5 metre 7,5 metredir. En azından bu kafamızda bu ölçüyü tutabiliriz. Bu kadar genişlikte, yüzey genişliği bu kadar olan ve bundan daha büyük olan sular, yani gölet suları, göl suları veya daha büyük havuzlar, barajlar, denizler, bunun gibi sular temizdir. Eğer içine bir şey düşmüşse, tadını, rengini, kokusunu tamamen değiştirmemişse, yani buna bir kanalizasyon karışmış olabilir. Buna işte başka bunu pis yapacak olan necaset karışmış olabilir. Bu durumda bu suların rengi, kokusu, tadı bozulmamışsa, değişmemişse, akıcılığı ve inceliği de değişmemiş ise bu sular temizdir, kullanılabilir. Artık olması önemli değildir. Ancak dediğim gibi küçük bir alanda, küçük bir kaptan veya 50 metrekare geniş yüzeyi olmayan küçük bir havuzdan, bir gölden, küçücük bir yerden, bahçemizdeki gölümüzden, havuzumuzdan bir köpek su içmişse bu havuzu temizlememiz gerekir. Bu havuzun suyunu kullanamayız. Necis su hükmüne gelmiştir artık. Buranın ne elbisemi, buranın suyuyla ne elbisemizi temizleyebiliriz ne de boy abdestinde, gusül abdestinde bu suyu kullanabiliriz. Onun dışında akarsuysa, büyük su hükmünde olan bir suysa hayvanların, yani bu necis olan hayvanların artığıyla kirlenmiş olsa dahi bu sularımız temiz hükmündedir. Hem temizlikte hem de diğer şeylerde kullanılabilir. Eğer ki bu hayvanlarımızın artığı az sulardaysa bu su sadece bahçe sulamada, bitkileri sulamada kullanılabilir. Onun dışında elbiselerimizi, bedenimizi temizlemede, boy abdestinde veya namaz abdestinde kullanılamaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.